Kimyasal reaksiyonlarda denge konusuyla devam ediyoruz. Kimyasal reaksiyonlarda dengede girenlerin tükendiği tepkimelere tam verimli tepkime veya artansız tepkime denir. Tam verimli tepkime reaksiyona giren maddelerden bir tanesi tamamen tükenecek. Reaksiyona giren maddelerden bir tanesi tamamen tükeniyor. Bakıyoruz reaksiyona. Şu reaksiyonda gördüğümüz üzere 0,2 mol hidrojen gazı, 0,4 mol klor gazımız var. Harcanan maddelerimiz 0,2 mol, 0,2 mol. Hidrojen gazı tamamen tükenmiş, klor gazından 0,2 mol artmış. Tamamen tükenen maddem varsa bu reaksiyon tam verimli tepkimedir diyoruz. Eğer girenlerin tamamı tükeniyorsa, hidrojen gazı da tükenmiş, klor gazımız da tükenmiş. O zaman ne diyoruz? Artansız gerçekleşen tepkimedir diyoruz. Şu grafiğe baktığımda grafikte bir madde tamamen tükenmiş. Şurada sıfırlanmış. Sıfırlanmış olduğuna göre tamamen tükenmiştir. Bu da ne olacak? Biri tamamen tükendi. Diğerinde ne var? Bir miktar kalmış demek oluyor. Bu şeklimize göre. O zaman ne diyoruz? Tam verimli tepkimedir diyoruz. Biz denge tepkimelerinin gerçekleşmesi için tükenen veya tamamen tükenen veya artan madde olsun istemiyoruz. Girenlerin veya ürünlerin hiçbir zaman tükenmediği tepkimelere denge tepkimesi denir. Denge tepkimelerini çift yönlü ok ile gösteriyoruz. Tersinir tepkimeler de diyoruz ayrıca. X gazımız Y gazına dönüşür. Y gazımız tekrar X gazına dönüşmeli denge tepkimelerinde. Bakalım grafiğe göre X gazı harcandığında bakın tamamen tükenmiyor. Tamamen tükenmiyor. Bu arada ne oluşuyor? Y gazımız oluşuyor. X gazı tükenirken Y gazı oluşuyor. Bu demek oluyor ki şu noktada nedir? Bir denge kurulmuştur diyebiliriz. Kimyasal denge ve fiziksel denge ne demek? Kimyasal denge, kimyasal bir değişimin olduğu tepkime. Yani nasıl bir şey oluşacak? Yeni bir ürün oluşmasını bekliyoruz. Karbon katısı oksijenle tepkimeye giriyor. Karbondioksit gazını oluşturmuş. Yani yeni bir ürün oluşumu gerçekleşmiş. Hidrojen gazı klor gazıyla tepkimeye giriyor. Hidrojen klorür gazını oluşturuyor. Kimyasal denge. Kimyanın yani maddenin yapısında bir değişme gözleniyor ve yeni bir ürün oluşmuş oluyor. Fiziksel dengede de fiziksel hal görmeliyim. Fiziksel hal dediğimiz kısım katıların sıvılara, sıvıların gazlara dönüşümü veya gazların sıvılara, sıvıların katılara dönüşümüdür. Su gaz halinden sıvı haline dönüşmüş fiziksel haldir. Potasyum klorür tuzu suda çözünerek iyonlarına ayrılmış fiziksel durumdur. İyot katısı gaz haline dönüşmüş, yine aynı şekilde fiziksel durumdur. Fiziksel haller fiziksel dengeyi gösterir diyoruz.
Homojen denge ne demek? Denge reaksiyonunda bütün maddeler aynı fiziksel halde ise. Aynı fiziksel hal ne demek? Bakın gaz hali, gaz hali, gaz hali. Farklı bir hal durumu var mı? Hayır. O zaman ne diyoruz? Homojen denge diyoruz. Heterojen denge, denge reaksiyonunda bir tanesi bile farklı fiziksel halde ise heterojen denge oluyor. Bakalım karbon katı halde, oksijen gaz halde, karbon monoksit gaz halinde, bir tanesi bile farklı fiziksel halde ise heterojen denge olur dedik. Sudaki hali, katı hali demirin, demirin sudaki hali ve katı hali, farklı fiziksel haller var. Heterojen dengedir diyoruz. Bir kimyasal tepkimenin dengeye ulaşabilmesi için belli şartları var. Bu şartlardan bir tanesi tepkime kabı kapalı olmalı dengeye ulaşması için. Bu ne demek oluyor? Ağzı açık bir kap alırsak, içerisine su aldık. Ne olacak? Su veya herhangi bir sıvı her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleştirecek. Eğer kabın kapalı bir kap ortamında yaparsak o zaman ne olur? Su buharlaşır. Su sıvı haldeyken gaz haline dönüşür. Gaz molekülleri şu kabın tepesine çarptığı zaman neye dönüşür? Sıvı hale dönüşür. Sıvı halden gaz hale, gaz halinden sıvı haline dönüşümünü görüyorsak diyeceğiz ki dengeye ulaşabilmesi için bir yoldur diyebiliriz. Sıcaklığım her durumda sabit olmalı. Ve başka bir durum için de şunu söyleyebiliriz. A gazı B gazı ile tepkimeye giriyor ve C gazını oluşturuyor. C gazı tekrar nereye dönüşüyor? A ve B gazına dönüşüyor. Dengeye ulaşabilmesi için buradaki ürünlere dönüşüm ile girenlere dönüşüm hızlarının birbirine eşit olması lazım. Eşit olduğu durumda ben dengeye ulaşabildiğini söyleyebiliyorum. O zaman ne diyoruz? Reaksiyon hızı ürünlere dönüşürken ve girenlerin ürünlere dönüşümü sırasında reaksiyon hızlarının birbirine eşit olmasını istiyoruz. Peki niçin denge? Niçin denge? Doğada maddeler minimum enerjili ve maksimum düzensizlik içerisinde olmak için bir denge kuruyorlar. Minimum enerjili olacak ve maksimum düzensizlik olmalı. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt yönlü ise bu bir denge tepkimesidir. Bakalım reaksiyona göre minimum enerji dediğimiz durum, bakın katı haldeyken neye dönüşüyor? Gaz haline. Bir madde katı halindeyken daha az enerji kullanır. Gaz haline dönüştüğünde daha fazla enerji kullanacaktır. Doğadaki maddeler de daha az enerjili olmak istiyorsa ısının olduğu tarafa doğru yönelecektir minimum enerji için.
Maksimum düzensizlikte de biliyoruz ki katılar maddenin en düzenli halidir. Sonra sıvılar ve sonra gazlar. Ne oluyor? Katılardan gazlara doğru düzensizlik artışı gerçekleşiyor. Düzensizlik artıyorsa burada katı var, burada gaz var. Katılardan gazlara doğru maksimum düzensizlik artar diyoruz. İkinci örneğimizde sıvı gaza dönüşmüş. Aynı şekilde burada ne kullanmıştır ki gaza dönüşüm olsun? Isı kullanılmıştır, değil mi? Isının olduğu taraf bize minimum enerjiyi verir. Peki maksimum düzensizlik için ne diyoruz? Sıvılardan gazlara geçiş. Gazlar en düzensiz hallerdir. Maksimum düzensizlik burada gözlenir diyoruz. O zaman şunu bilmeliyiz. Denge durumu diyebilmem için minimum enerji ile maksimum düzensizliğin zıt yönlü olması gerekli. Zıt yönlü olmazsa denge durumundan bahsedemiyoruz. Şimdi doğadaki olaylarımızdan bir tanesinden örnek verirsek, bakalım atmosferin stratosfer katmanında yer alan ozon ultraviyole ışınların etkisiyle bir taraftan oksijen gazına, bakın ozon gazımız oksijen gazına ve radikaline dönüşürken diğer taraftan yani birinci tepkime gerçekleşirken aynı zamanda bu tepkime oluşan oksijen gazı ve radikali yeniden ne oluyor? Oksijen gazına dönüş gerçekleşiyor. Oksijen gazı dönüşürken tekrar oksijen gazının aynı hızda ozon gazına dönüşmesi sağlanıyor. Birinci tepkime ileri yönde, ikinci tepkime geri yönde gerçekleşmektedir. Değil mi? İleri yönde ve geri yönde gerçekleşmektedir. Eş zamanlı gerçekleşen ileri ve geri tepkime hızı eşit olduğunda tepkime dengededir. Denge bağıntısı ve denge sabitinin özelliklerinden bahsedelim. Denge dinamiktir. Dinamik denge ne demektir? Hareketli denge. Yani şöyle bir şey alsak, bir kap alsak, içerisine su ilave edelim ve içinde bir madde çözelim. Katı bir madde. Şöyle düşünebiliriz. Madde bir yandan çözünürken bir yandan çökelme gerçekleştirir. Yani bir yandan çözülme işlemi gerçekleşirken bir yandan da dibe çökme gibi bir durum gerçekleşebiliyor. Bu durumda çözelti içerisinde bir hareketlilik vardır diyoruz. Biz bu hareketliliğe dinamiklik adını veriyoruz. Denge dinamiktir. Denge ileri yönlü hız ve geri yönlü hıza eşittir. Evet, bunu söylemiştik. İleri yönlü hızı ile geri yönlü hız birbirine eşit olduğunda dengeye sahip oluyor demiştik bir reaksiyonda. Denge tepkimesinde minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt yöndedir.
Bu da bizim için önemli. Dengeyi sağlanabilmesi için, denge olabilmesi için minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt yönde olmalı. Denge derişimi hiçbir zaman sıfır olamaz. Sıfır olduğu durumda denge sağlanmamış olur zaten. Dengeden bahsedemeyiz. Denge sabitini değiştiren tek faktör sıcaklıktır. Bunu unutmuyoruz. Denge sabitini değiştiren tek faktör sıcaklıktır diyoruz. Denge tepkimesinde katılar ve sıvılar yer almaz. Bunları kullanacağız. Kesinlikle unutmuyoruz. Denge tepkimesinde katılar ve sıvılar yer almaz. O zaman kimler yer alır diyoruz? Gazlar ve sulu çözeltiler.